Derya. Hatırlıyor musun buraya ilk geldiğimiz günü? Bütün parayı toplamıştık.
Sen de bana bir söz vermiştin.
Ya Ferdi ya bir aksilik olursa, yani bir şey olursa diye çok korkuyorum.
Bak bakayım sen bana. Hiçbir şey olmayacak. Hem bir şey olsa bile bu saatten sonra ben seni bırakmam.
Söz mü?
Söz.
Sen uyurken hasretin dökülür gecelerden sokaklara. Gelir yüreğime çöker. Gelir yüreğime çöker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim.
Ben bu sevdayı kutsal bildim. Sen uyurken hasretin dökülür gecelerden sokaklara. Gelir yüreğime çöker.
Gelir yüreğime çöker.
Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim.
Ben bu sevdayı kutsal bildim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim. Ben bu sevdayı kutsal bildim.
Ben bu sevdayı
Söz verdim de işte. Sonra salak kafam. Seni gittik sözüne verdik.
Demek sözlerin verildiği yer burası ha?
Öyle. Bak sana komik bir hikaye anlatayım. Yani çok komik bir hikaye değil de hikaye işte. Karlos'la ilk İstanbul'a geldiğimizde Arem'le indik otobüsten. Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Bu döndü bana. Kuzen ne yapıyoruz? Dedim ne yapalım oğlum? Gel dedim şu boğazı görelim ya. Herkesin bahsettiği bu boğaz nasıl bir yer acaba? Geldik buraya böyle bu kadar boyumuzla. Kalktık böyle. Sesimiz de incecik ha. Ulan dedik İstanbul, seni yeneceğiz. Şu kadarız ha. Şimdi o halimi görsem iki tokat vururum. Ama sorarsan İstanbul'u yenebildiniz mi diye. Bak o kadar sene geçti. Belki yendiğimizi düşündük ama bu şehir her zaman sana golü atıyor bir yerde. Yani İstanbul'u yenmenin pek de mümkünatı yok. Ama o gün verdik kardeş sözümüzü birbirimize.
Neymiş bakayım verdiğiniz söz? Hı?
Ne olursa olsun ayrılmayacağız dedik birbirimizden. Bu şehir bize ne yaparsa yapsın yine de ayrılmayacağız.
Ne güzel. Bak hiç ayrılmamışsınız. Tutmuşsunuz sözünüzü. Ayrılmamışsınız hiç.
Biz yeter ki söz verelim. Tutarız. Derya, ben hiç bozulmasın istiyorum.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.